Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Asya. Bugün yalandan hile video çekeceğiz. Size bu tarafları tanıtacağız. Bu arada ben Saliha Asya. İlk defa bir kanala çıktım. Şimdi sizlere tanıtalım. Burası çardak. Şurada da en son kilim serip oyun oynamıştım ben. Şurayı da yeni yaptık. Şu bahçeler. Buralara teyzemler yapıyor bazen. Çiçek ekiyorlar.
Asya şurayı da gösterelim mi? Şurayı.
Tamam.
Şuranın kapısını açalım. Burası ne Asya?
Arkadaşlar.
Sen çok güzel anlatıyorsun ya.
Evet, ben biliyorum burayı.
Devam et anlatmaya. Dur yardım edeyim açmana.
Annemler küçükken bu ahırda inekler varmış. İnekleri buraya bağlıyorlarmış. Sonra dedem ölmüş. İnekler de zaten kurbanda kestik. Şimdi buraları böyle hazırlamıştık. Yeni ahır yaptık. Bu da böyle ekmeklik. Küçük bir dolap. Açılan yok kapağı. Biz her gün boya yapıyoruz. Bunlar da boyalarımız. Bu cadı süpürgesi gibi şu. Çok seviyorum. Burası da eskiden açılıyordu ama artık açılmıyor. Boruları kırdılar buradaki.
Şuradan gidelim mi? Oradan dönelim arkadan. Ha ne diyorsun?
Tamam. Allah. Ayaklarım hep bir şeyler batıyor ama farkında değilim. Bu arada arkadaşlar bu da benim şu çilek markalarından. Şöyle göstereyim. Bunu da yanında götüreyim. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Burasında da bir masa var. Şurada merdiven, şurada koltuklarımız.
Asya biz burada ne yapmıştık 3 gün önce?
Kurban Bayramı'nda et kesmiştik.
Et mi kestik, inek mi?
İnek. Boğa kesmedik herhalde.
Evet doğru diyorsun. <laughs>
Burası da ev. Sinek sen de ne gelmişsin, hep bizi buluyorsun ama. Neyse. Evet. Burası da en güzel tarafı. Şöyle burada az önce teyzemle de video başlamadan önce biraz yaptık. Sonra da böyle. Ne? Burada Çağrı abi. Asya. He he ulan.
Ahıra falan girelim bir yalandan. Asya, ahıra mı girelim?
Arkadaşlar. Ha?
Ahıra mı girelim?
Dur arkadaşlar, siz beni bekleyin. Ben hemen teyzemlere gidip bir şeyler getireceğim. Siz beni orada.
Ben ahıra gireyim mi?
Tamam. Girme beraber.
İyi tamam beraber girelim.
Arkadaşlar şimdi geldim. Beraber ahıra gidelim. Bu arada ineği seveceğim. Elime bir eldiven almışım.
Asya burası çok kötü kokuyor değil mi?
Biraz. Ben hatta şu anda koku almıyorum. Aa, neden açılmadı? Ha. Evet. Bu da bizim minik yıldızımız. Aylık daha. Çok tatlıyız.
Pis mi kokuyor?
Asya düşünsene sana tekme atar değil mi?
Arkadaşlar tekme atar. Atamaz çünkü buraları kaşı diyor. Gel. Gel. Kaşıyım mı altını? Uzat altını. Ha. Bu da ay muzları. Burası da arkadaşlar samanlık. Burada yıldızın şeyi var, kepekleri. Yani o kepekler yemek kepekler işte. Burada yıldızın eldivenini yaladım.
<laughs>
Sana hala tamam kaşı diyor ya. Kaşımak istiyorum ama videodan sonra yine kaşıyacağım şimdi. Sen şimdi yemeklerini yiyorsun. Bayağı da sıçmışsın ama. Bu arada eldivenimi hemen şöyle şuraya takalım. Uy, bu arada eli öpmeye geliyor. Evet arkadaş. Bu da bizim tavuklarımız. Yumurtluyorlar. Arkadaşlar o da kanala merhaba dedi. <laughs> Anlamayabilirsiniz. Burası da bizim tarla.
Tarla.
Silah gibi değil mi? Biz telefonda nasıl laftan.
Nereye götürüyorsun bizi ya?
Tarlanın sonuna gidelim.
Gitmeyelim, çok uzak.
Ya boş ver.
He?
Gidelim.
Şu ağaç armut ağacı değil mi Asya? Şu ağaç.
Bilmiyorum, şu mu?
Şu.
Şu.
Hayır, o incir ağacı şuradaki.
Evet.
Şu armut, arkasında erik var.
Evet. Şunu kesmişler, onu bilmiyorum ne olduğunu. Şuradaki erik ağacı, şuradaki ceviz ağacı, şuradakini bilmiyorum. Şurada var bir tane, o da mor erik ağacı. Acaba yoldan mı yürüyelim?
Asya bence gitmeye gerek yok. Ne diyorsun? Ne yapacağız oğlum sonunda?
Bence gidelim.
Bak gördü herkes. Diyorlar ki Asya'ya çok teşekkür ederiz.
He.
Bize gösterdiği için ve anlattığı için.
Bu arada arkadaşlar burada ha?
Ne demek istiyorsun? Sana teşekkür etmişler. Teşekkür etmişler.
Rica ederim.
<laughs>
Beğenmenizi de istiyorum. Şimdi bu arada ayağım.
Asya bunlar biraz pinti, beğenmiyorlar ya. <laughs>
O zaman
Şimdi ne yapalım? Şurada ekmek yapıyoruz değil mi Asya?
buraya en az 10.000 like gelmesini istiyorum.
Şurada. 10.000 az ya, 100.000 ise.
Tamam, 100.000 like gel. Gelmezse no, üzülürüm.
Bu arada arkadaşlar kedicik de buraya geliyor. O da galiba video.
Asya onu da bir seversin sen ya sanki.
Yo, bu kaçıyor bak.
Ha kaç pıs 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 pıs. Oo kaçıyor Asya.
Dedi ki arkadaşlar gelin arkadaşlar şurada sohbet edelim.
Gel şurada, evet ben de onu diyecektim Asya.
Evet. <laughs> Evet.
Biz birbirimize çok benziyoruz ya.
Kediciğim sana bay bay. O da arkadaşlar kanala merhaba dedi. Kuyruğunu şuraya değdirip kaçıyor, merhaba dedi.
Otur.
Deyip kaçıyor.
Koltuğa.
Ben şuraya oturacağım çünkü en sevdiğim renk lila. Senin en sevdiğin renk ne renk?
Turuncu.
Turuncu mu? Lila çok güzel bence. Lila da şu terliklerimdeki şu renk gibi. Şu.
Şu mu?
Evet şu.
Evet gösterdim. Kapanış yapalım mı?
Heh.
Kapanış.
Şuraları da gösterelim. Sonra bye.
Şu gösteriyorum sonra mı bay?
Evet. Arkadaşlar şurayı gösterelim. Biz böyle bayram gelmeden çok önce şey yapıyorduk. Burada ateş yakıyorduk. Semaverde çay içiyoruz. Her şeyi yapıyoruz. Şu tırmıkla da bak şu otları biçtik.
Allah Allah. Biz çok şey yapmışız ya, değil mi?
Evet. Şu merdiven de eskiden şuradaydı. Sapsağlamdı. Ben buna çıktığımda hep düşüyorum ama beni tartıyor yine de. Tartar yine.
Asya dikkat et.
Uy, ama bu çok
Düşme.
yok dandik.
Tamam in hadi in.
Ben şöyle yaptığımda iz çıkıyor. Bu da bir soğumaydı. Bu arada arkadaşlar ben burayı çok seviyorum. Nedense. Şuraya girmek eğlenceli. Bu arada bu da şey.
Mısır kazanı.
Evet.
Her gece mısırı burada yapıyoruz değil mi?
Evet, içinde de hiçbir mısır kalmamış.
Hiçbir şey kalmamış mı? Tüh.
Ne yapacağız acaba?
Neyse akşam yaparız.
Bu arada arkadaşlar dediğim şu sobanın üzerine bunu koyuyoruz. Burada da böyle ateş yakmıştık ama o kadar çok duman çıkıyor ki. Ne yapacağımı şaşırdım. Burada da burayı dedim mi? Burada ekmek yapıyoruz. Ama bayağıdır yapmıyoruz. Aa, bu kilitlenmiş.
Aa kim kilitlemiş acaba? Boş ver tamam.
Açılması gerekiyor.
Dur yardım edeyim.
Gücüm yok. Hayır, açılır da gücüm yok.
Benim de gücüm yok galiba. Boş ver orayı ya.
Neyse, burası içi bildiğiniz ekmek şey gibi.
Neyse.
Hayatınızda görmediyseniz göstereyim. Güldün mü?
Çok yaşayı alırım.
Çok yaşa. Bu arada arkadaşlar eğer bahçenizde ya da evinizde falan böyle çiçekler varsa bir tane çocuk oyun oynarken şöyle koşarken şunun batma kısımları gözüne girip kör olmuş çocuk. Siz de sakın o çiçeğin olduğu taraflarda koşmayın.
Şuraya otur, kapanışı yapalım. Kütüğe.
Arkadaşlar burası da şey.
Senle bıraksak sabaha kadar çekeriz biz video, değil mi?
Evet. Ama buna en az 10.000 like gelmesini istiyorum. Şöyle çiçekler bu arada. Şunu da göstereyim. Siz sen gelmene galiba gerek var.
Dur.
Evet şöyle. Eski evi de gösterin.
Gerek yok. O eğer bu videomuz çok beğeni alırsa oraya da gideriz ha.
Evet arkadaşlar, eski evde göstereceğim.
Öyle beleşe şey yok değil mi?
Evet.
<laughs>
Hatta evin içinde şey saklambaç da oynayacağız. Saklambaç oynayacağız değil mi?
Oynarız oynarız beraber.
Evet arkadaşlar, şuraya geleyim. Videomuzun kapanışını yapalım artık.
Nerelere çıkıyorsun ya?
<laughs> Arkadaşlar videomuza abone olmayı unutmayın. Like'ların gelmesini de istiyorum artık. Gelsinler. Çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.